Merhaba hocam.
Merhaba efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkürler. Hoca ben bu arada geziyorum. Siz ne işte uğraşıyorsunuz?
Evet. Ben spor eğitmeniyim. Atletizm antrenörüyüm. Aynı zamanda Doğubeyazıt'ta yerel dağcıyım. Dağcılıkla uğraşıyorum boş zamanlarımda. Öyle gidiyor. Şu anda tabii kış mevsimiyle itibaren dağcılık biraz ara verildi. Biraz daha şartlar zor yani. Dağcılık biraz daha zorlaştı. Ama normalde spor eğitmenliği yapıyorum. Onun dışında soracağınız bir şey varsa söyleyebilirsiniz bana.
Hocam bu şu anda havalar çok soğuktur. Gidebiliyor musunuz?
Şu anda hava tabii ki geçen biz 26 Ocak'ta, 26 Aralık'ta biz Ağrı Dağı'nın zirvesine bir çıkış denemeye çalıştık ama yapamadık. 4800 metreden geri döndük. 4800 metre. Yani koşullar çok zordu. Tabii eksi 30 derecenin üzerinde bir hava soğukluğu vardı. Ondan dolayı biz zirvemizi gerçekleştirmedik ama tabii ki biraz daha profesyonel anlamda zirve yapmayı çalışıyoruz. Yani biraz daha profesyonel dağcılarla birlikte biz zirve yapıyoruz.
Zaten şu anda dağ görünüyor. Hocam onun tam üstüne mi çıkıyorsunuz şuraya?
Evet, tabii güzel bir dağımız var. Tabii tam 5137 metre. Ağrı Dağı'nın zirvesi 5137 metredir. Yani dünyanın bütün her tarafında insanlar geliyor. O da Doğubeyazıt için bir nimettir. Yani büyük bir turizm kaynağıdır. Onu iyi değerlendirmek lazım. İşte turistler geldiğinde bizim yerel örf adetlerimiz olsun, yöresel yemeklerimiz olsun. İnsanlar hep farklı açıdan bakıyorlar. Gerçekten takdir ediyorlar. Yani güzel bir ilçemiz var. Güzel bir sosyal ekonomik yapısıyla birlikte sınır ticareti artı Ağrı Dağı, dağcılık. Dağcı turizmi şu anda en önemlisi dağcılık turizmi. Yani yılda neredeyse belki tahminen bir 10 binin üzerinde insan geliyor Ağrı Dağı'na, 10 bin.
10 bin maşallah.
Tabii yılda 10 bin üzerinde insanlar geliyor. Bu sene daha çok geleceğine inanıyorum. Çünkü biraz daha pandemi hastalıklardan sonra daha çok dağcının gelmesine inanıyorum. Bu sene daha çok çünkü rağbet var. Şimdi de bizi arıyorlar. İşte kontenjan ayırıyorlar. Biz ne zaman gelelim? Genelde yoğunluk Temmuz-Ağustos aylarında. Ama şu anda şeydir. Temmuz-Ağustos aylarının dışında bir de kış dağcılığı var. Şu anda kış dağcılığı devam ediyor.
Hmm. Hocam şu anda mesela bugün Ağrı Dağ'a gitseniz kaç güne gidip geliyorsunuz?
Evet. Evet, şimdi Ağrı Dağı çıkışı şu anda toplam 5 gün sürüyor. 5 gün. Bazen bir haftayı aşabiliyor. Çünkü dağcılar 3200 kampı 4200 kamp arasında bir aklimatizasyon yapıyor. Aklimat yani in çık, yani vücut alışması için. Onlar in çık yaptıklarında bazı 5 gün bazen 7 gün oluyor yani kış turizmi. Ama yazın bir 3 gün içerisinde bitiriyorlar. Yazın biraz daha çabuk bitiyor.
Şimdi yazın gitmesi gelmesi mi 3 gün sürüyor?
Tabii yazın gidiş geliş 3 gece 4 gün, kışın 5 gece 6 gün. Kışın daha fazla oluyor. Çünkü tabii ki kış turizmi için bir ekipman lazım, malzeme lazım. Uyku tulumu eksi 40 derece olacak. Çadırın eksi 40 derece, botların daha dayanıklı olacak. Kış malzemelerin daha iyi olacak. Daha iyi oldu mu daha rahat çıkabilirsin.
Çok güzeldir hocam.
Şu anda geliyorlar mı turist?
Tabii şu anda geçen günde şu anda Almanya'da, işte Avrupa'nın birçok yerinde, Fransa'da, İspanya, Venezuela'da bizi aradılar. Bir iki arkadaş Venezuela'da gelecek. Hayırlısıyla bu önümüzdeki hafta inşallah bir tırmanışımız daha olacak.
İnşallah.
Evet.
Hocam kendi şirketinizin ismini de söyleyebilir misin bu kameranın önünde?
Yani bizim şey var, Ceylan Turizm, Barzani Ceylan eşliğinde biz Ağrı Dağı'na zirve yapıyoruz. Tabii ben de rehberim yani ben genelde gelen dağcılar zor koşullarda beni arıyorlar, ben gidiyorum.
Yani İngilizce rehberlik yapıyorsun.
Tabii benim Fransızca normalde hakim Fransızca ama İngilizce az çok biliyoruz yani. Yani anlaşabiliyoruz.
Kaç dil biliyorsun?
Yani normalde Fransızca, İngilizce, işte az Almanca, biraz Rusça. İşte anlaşma çalışıyoruz. Çünkü dağcılarla çok fazla derine girmiyoruz. Sadece rehberlik yol, işte yemek, yol, işte merhaba, gidelim gün içerisinde, saat içerisinde onları biliyoruz. Onun için çok fazla bir şeyimiz yok ama tabii ki bir rehberin dilleri bilmesi lazım. Evet.
Teşekkürler hocam. Hocam başka bir diyeceğiniz var mı?
Biz çok teşekkür ederiz. Biz çok teşekkür ediyoruz. Bizim Doğu Beyazıt genelde Avrupalı gelen insanlar Doğu Beyazıt'ta insanların işte herkesin dağa çıktığını biliyorlar. Bize gelen Avrupalı genelde diyor ki bütün Doğu Beyazıtlar dağa çıkmış mıdır? Biz de hani utancımızda biz diyoruz evet, hemen hemen %80'i çıkmıştır. Bizim tavsiyemiz Doğu Beyazıt halkımızın da yazın mutlaka hayatlarında bir defa da olsun Ağrı Dağı'na gelmelerini istiyoruz. Yani gelsin oraları görsünler. Çünkü farklı bir kültürdür. İnsanların en çok hoşumuza giden şey ufak, yani dağcılığa başlamadan önceki en çok hoşuma giden şey dağcıların gelip Ağrı Dağı'nda çöplerini alıp pet, özellikle pet şişelerini alıp geri Doğu Beyazıt'a geri dönüşüm çöplere getirmesi. Dağı kirletmiyorlar. Doğaya çok önem veriyor. Yeşilliğe çok önem veriyorlar. Onun için biz de onlar kadar olmasa onları kendimize örnek alıp değişmemiz lazım. Yani biz Doğu Beyazıt halkı olarak insanların çöplerini yere atmamalarını, yere tükürmemelerini, genelde dağcılar Doğu Beyazıt içerisine geldiklerinde insanların yere tükürdüğünü görüyoruz. İnsanların yere çöp attığını görüyoruz. Çekirdeklerini yere atıyorlar. İşte bilmem toplum arasında tırnaklarını kesiyor. Toplum arasında burunlarıyla oynuyorlar. Ondan dolayı biz istiyoruz ki bizim insanlar toplumsallaşsın. Biraz da toplum içerisine girsinler. Biraz da insanlar tabii ki çok iyi insanlarımız ama geneli anlattığımda genel insanların biraz daha kaynaşması lazım. Dağcılık turizmle birlikte kaynaşmaları gerekmektedir. Biraz daha yöresel yemeklerimize önem vermemiz lazım. Yöresel yemeklerimizin geliştirmemiz lazım. Örneğin bir Abdülgöl köftesi var. Abdülgöl köftesi insanlar yemek istiyorlar. Geldiklerimizde Abdülgöl köftesi benzer bir şey değil. Eski o doğal tadı yok. Normalde soğanlı muğanlı basit bir şey yapıyorlar ki amaç para olsun. Amaç para olmaz. Aslında amaç derinden, yani en azından dibine indiğimizde gerçek eski Abdülgöl köftesi neyse o olsun. Biz onu istiyoruz.
Hocam elbise konusunda?
Ya tabii malzeme ekipmandır, o giyimdir. O giyim çok önemlidir. Giyim yani kaz tüyü montlar tabii ki Ağrı Dağı için kaz tüyü montlar, ondan sonra giysi, ondan sonra ne bileyim botlar, kış dağcı botlar. Tabii yazın da Ağrı'nın zirvesi eksi 30 derece. Yazın bile çok soğuk.
Maşallah.
Tabii yazın bile çok soğuk. Yani dağ denince 5000 üstü yüksek irtifadır. Yüksek irtifa olan yerlerde her zaman risk var. Her zaman sıkıntı var ama insanların tabii gelip görmelerini tavsiye ediyoruz.
Dağın üstü buz mudur yoksa kar mı?
Tabii ki dağın üstü sade buz, buzuldur. 4800 metreden sonra 2 saat buzulda yürüyoruz.
Hı hı.
Buzulda yürüdüğümüzde botlarımızın üzerine krampon bağlıyoruz. Çivili, demirli krampon var. Onları bağlıyoruz. Onlarla birlikte yürüyoruz. 2 saat yürüyoruz.
Şebeke çekiyor mu? Telefon şebekesi çekiyor mu?
Zaman zaman Turkcell hatlar çekiyor ama Vodafone'lar çok sıkıntılı. Vodafone'lar 3200 ile 2000 metre arasında çekiyor ama Turkcell hatlar da üst taraflarda çekiyor.
Üst tarafı konuşabiliyorsunuz.
Tabii zirvede bile Turkcell hat bazen çekiyor, bazen git gel yapıyor yani tabii.
Hmm.
Yüksek fırtınalı günlerde çekmiyor.
Evet.
Zorlukları var yani. Evet. Teşekkür ediyorum ben.
Sağ olasın.
Tekrar her zaman buradayım, Doğubeyazıt'tayım. Tabii aynı zamanda spor eğitmeniyim. Sporcular yetiştiriyorum. Sporcular yarışmalara hazırlıyorum. Yani eğitmenlik yapıyorum. Her zaman yolunuz düşerse çayımızı içersiniz. İlçe stadyumunda.
Teşekkürler, sağ olasın.
İlçe stadyumu yerimiz. Her zaman bizim gelip bizim çayımızı içebilirsiniz efendim.
Tamam, teşekkürler, sağ olasın hocam.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkürler.
Tamam, sağ olasın.